Sır tutmayı sanat haline getiren burçlar. 1. Koç, dışarıdan güçlü ve cesur görünür ama sırlarını asla rastgele açmaz. Güvenini kıranla yollarını sessizce ayırır. İkinci Boğa, sadık ve kararlı bir dosttur. Sırları korumak onun için bir onur meselesidir, asla hafife almaz. Üçüncü İkizler, zekasını ve gözlem yeteneğini kullanarak sırları analiz eder. Doğru kişiye doğru zamanda açar. Dördüncü Yengeç, duygularıyla derinden bağ kurar, sırları kalbinde saklar, kimseye kolay kolay vermez. Beşinci Aslan, gururlu ve etkileyici, sırları korur ama onları kullanmaz, sadakatiyle öne çıkar. Altıncı Başak, titiz ve detaycı, sırları planlı, düzenli ve sessiz bir şekilde saklar. Yedinci Terazi, dengeyi ön planda tutar. Sırları paylaşmadan önce her açıdan düşünür, adımını özenle atar. Sekizinci Akrep, gizemin sembolüdür. Sır tutma konusunda sınır tanımaz, kimseye söylemez, güvenilirliğini kanıtlar. Dokuzuncu Yay, özgür ruhlu ve maceracı. Sır söz konusu olunca sorumluluk sahibi olur, gerektiğinde sessiz kalır. 10. Oğlak, disiplinli ve ciddi, sırları yıllarca saklayabilir, güvenilirliğiyle bilinir. 11. Kova, farklı ve bağımsız, sırları korurken yaratıcı yollar bulur ve kimseyi zor durumda bırakmaz. 12. Balık, empati yeteneği yüksek, sırları kalbinde taşır, kırıcı olmadan korur ve saklar.